Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rüyalar dünyasına bir yolculuk yapacağız. Rüyalar, bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlarla doludur ve her biri farklı anlamlar taşır. Bu videoda rüyada sevgilini görmek ne anlama gelebileceğini birlikte keşfedeceğiz. Eğer siz de rüyanızın ne anlama geldiğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız başlayalım. Rüyada eski sevgiliyi görmek ne anlama gelir? Rüyada eski sevgiliyi görmek, genellikle geçmişle ilgili çözülmemiş duyguları işaret eder. Bu rüya, hayatınızda hala kapanmamış bir duygusal döngü ya da eski ilişkiye dair bastırılmış hisleriniz olduğuna işaret edebilir. Eski sevgiliyi görmek, unutamadığınız bir konuyu tekrar değerlendirmeniz gerektiğine de işaret edebilir. Ancak bu rüya, her zaman eski sevgiliye duyulan özlemi göstermez. Aynı zamanda kişisel gelişim ve geçmiş hatalarınızdan ders alma sürecinde olduğunuzu da yansıtabilir. Rüyada sevgiliyle sarılmak ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyle sarılmak, genellikle sevgi, güven ve bağlılık anlamına gelir. Bu rüya, ilişkinizde güçlü bir bağ olduğunu ya da ihtiyaç duyduğunuz duygusal desteği aldığınızı simgeler. Eğer sevgiliyle sarıldığınızda kendinizi mutlu ve huzurlu hissediyorsanız, ilişkinizin iyi gittiğine işaret eder. Ancak bu sarılma sırasında huzursuzsanız, ilişkinizde eksik kalan duygusal ihtiyaçları veya aradığınız güveni sorgulamanız gerektiğine işaret edebilir. Rüyada sevgiliyle kavga etmek ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyle kavga etmek, genellikle içsel çatışmalarınızı ve ilişkinizde yaşadığınız anlaşmazlıkları yansıtır. Bu rüya, sevgilinizle olan ilişkinizde çözülmemiş sorunlar veya bastırılmış duygular olduğunu gösterir. Rüyadaki kavga, gerçek hayatta ifade edemediğiniz duyguları dışa vurduğunuz bir alan olabilir. Bu rüya, ilişkinizde açık iletişimin ve duygusal dengeyi sağlamanın önemini hatırlatır. Aynı zamanda rüyanızdaki bu kavga sizin kendi içsel çatışmalarınızı çözmeniz gerektiğine de işaret edebilir. Rüyada sevgiliyi aldattığını görmek ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyi aldatmak, genellikle suçluluk duygusu, sadakat konusundaki endişeler veya kişisel korkuları temsil eder. Bu rüya, ilişkinizde bir şeylerin yolunda gitmediğini ya da kendinize olan güveninizde sorunlar yaşadığınızı gösterebilir. Ayrıca, sevgiliyi aldatmak, gerçek hayatta sadakatinizle ilgili bir problem olmasa bile, hayatınızda duygusal olarak kendinizi tatmin edemediğiniz bir alan olduğunu da işaret edebilir. Rüyanız, duygusal ihtiyaçlarınızı daha derinlemesine düşünmenizi öneriyor olabilir. Rüyada sevgiliyle barışmak ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyle barışmak, genellikle huzur ve denge arayışınızı simgeler. Bu rüya, ilişkinizde yaşadığınız problemleri çözme ve duygusal anlamda daha iyi bir noktaya gelme isteğinizi yansıtabilir. Barışma, içsel huzuru bulma ve sevgilinizle aranızdaki bağın güçlendiğini simgeler.
Eğer gerçek hayatta sevgilinizle bir anlaşmazlık içindeyseniz, bu rüya size sorunu çözme ve barışma sürecine girme ihtiyacınızı hatırlatabilir. Rüyada sevgiliyi mutlu görmek ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyi mutlu görmek, ilişkinizdeki dengeyi ve duygusal uyumu simgeler. Bu rüya, sevgilinizle olan ilişkinizde karşılıklı sevgi ve saygının ön planda olduğunu gösterebilir. Sevgilinizi mutlu görmek, genellikle sizin de ilişkinizde kendinizi iyi hissettiğiniz ve ilişkinin doğru yolda olduğunu işaret eder. Ayrıca bu rüya, sevgilinizin mutluluğunun sizin için önemli olduğunu ve ilişkinizin sağlıklı bir şekilde geliştiğini simgeler. Rüyada sevgiliyle evlenmek ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyle evlenmek, ilişkinizde bir sonraki adıma geçme isteğinizi veya ilişkinize daha fazla bağlılık hissettiğinizi gösterebilir. Evlenmek, birliktelik ve bağlılık anlamına gelir. Bu nedenle bu rüya, sevgilinizle olan ilişkinizin sağlam bir temele oturduğunu ve gelecekte bu ilişkiyi daha ciddi bir boyuta taşıma arzunuzu simgeler. Aynı zamanda, bu rüya içsel olarak kendinizi hazır hissettiğinizi ve ilişkinizde derinleşen duygusal bağları ifade eder. Rüyada sevgiliyle ayrıldığını görmek ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyle ayrılmak, genellikle kaybetme korkusu veya ilişkinizde yaşadığınız içsel huzursuzlukları temsil eder. Bu rüya, ilişkinizde bir şeylerin ters gittiğini ya da korkularınızın sizi etkilediğini gösterebilir. Aynı zamanda ilişkinizdeki sorunları çözme ihtiyacınızı işaret eder. Bu rüya, size sevgilinizle aranızdaki duygusal sorunları gözden geçirmeniz ve ilişkinizi daha iyi bir hale getirmeniz gerektiğini hatırlatır. Rüyada sevgiliyi ağlarken görmek ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyi ağlarken görmek, sevgilinizin duygusal ihtiyaçları ya da aranızdaki duygusal bir problemin yansıması olabilir. Bu rüya, sevgilinizin içsel bir acı ya da stres yaşadığını gösteriyor olabilir. Aynı zamanda, ilişkinizde duygusal anlamda daha fazla anlayışa ve desteğe ihtiyaç olduğunu da işaret edebilir. Sevgilinizin ağlaması, sizin de ilişkinizdeki sorunlara daha dikkatli yaklaşmanız gerektiğini ve duygusal destek sunmanız gerektiğini hatırlatır. Rüyada sevgiliyle gezmek ne anlama gelir? Rüyada sevgiliyle gezmek, ilişkinizdeki özgürlük ve uyumu simgeler. Bu rüya, sevgilinizle birlikte güzel vakit geçirmenin ve hayatınızdaki uyumun bir yansıması olabilir. Gezmek, ilişkinizdeki rahatlık ve birbirinize olan güveni temsil eder. Eğer bu rüya sırasında kendinizi huzurlu ve mutlu hissediyorsanız, ilişkinizde duygusal olarak tatmin olduğunuzu ve sevgilinizle uyumlu bir yaşam sürdüğünüzü işaret eder. Rüyanızın anlamını keşfettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Eğer farklı rüyalarla ilgili sorularınız ya da merak ettikleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Daha fazla rüya tabiri için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.